Herkese merhabalar. Haftanın soru çözümlerinde yine Ö S Y M tarzı sorularla devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Cuma günü canlı yayınımızda sizlerle birlikte A Y T tarzı soruları, iki bin yirmi iki tarzı soruları edebiyat kitabımızdan çözdük. Efsanevi bir yayında çok kaliteli sorulardı. Mutlaka onu da izlemediyseniz izleyin diyoruz. Ve hemen haftanın soru çözümlerine başlıyorum. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerlerini bağlasın ve edebiyatta iyiyim diyorsanız gelin bu soruları çözelim. Aşağıdaki sanatçı eser türü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. A. Yusuf Ziya Ortaç, Beşik otobiyografi demiş. Halbuki bu mizah fıkra türünde bir eserdir arkadaşlar. Ben bildiğim için hemen işaretliyorum doğru cevabı. Ama diğerlerini de kontrol edeceğim. Şevket Rado, Eşref Saat, Sohbet. Doğru. Fikret Otyam, Topraksızlar, Röportaj. Doğru. Abdülhak Şinasi Hisar, Boğaziçi Yalıları Anı. Çıktı sınavda doğru. Yaşar Nabi Nayır, daha doğrusu Nayır ben kötü okudum. Edebiyatçılarımız konuşuyor, mülakat doğru. Zaten böyle e, diyorlar ki konuşuyor gibi şeyleri gördüğünüzde mülakat diyebilirsiniz. Bunların hepsi doğru ama A seçeneğinde Beşik otobiyografi değil mizah fıkradır. Hemen diğer soruya geçiyorum. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi bir bilgi yanlışı vardır? Türk edebiyatında günlük türüne benzer ilk metinler ruznamelerdir. Ancak vakainame, seyahatname, sefaretname gibi eserlerde de günlük türüne özgü özelliklere rastlanmaktadır. Türk edebiyatında günlük türünün batılı anlamdaki ilk örnekleri Tanzimat'la birlikte görülmeye başlanmıştır. Doğru. Direktör Ali Bey'in görev amaçlı seyahatlerinde tuttuğu notlardan oluşan seyahat jurnali doğru. Bu türün batılı anlamdaki ilk örneğidir. Ve bunu Ahmet Mithat Efendi'nin hayatımın hikayesi değil. Bu şair Nigar Hanım'ın hayatımın hikayesi olacak. Burayı çeviriyorum. Şair Nigar Hanım'ın hata yapmış arkadaşlar. Daha doğrusu zaten onu soruyorlar. Şair Nigar Hanım'ın Hayatımın Hikayesi adlı eseri takip etmiştir. Burada bir hata var. O yüzden cevabımız Ceyhun seçeneği. Ama dört ve beşe bakalım. Cumhuriyet döneminde Nurullah Ataç, Falih Rıfkı Atay, Salah Birsel, Cemil Meriç, Oğuz Atay, Cemal Süreyya, Oktay Akbal, Tomris Uyar, Cahit Zarifoğlu günlük türünde eser yazmıştır. Doğru. Andre Gide'nin Kalpazanlar adlı romanı, Ayfer Tunç'un Suzan Defter adlı hikayesi, Nazım Hikmet'in Saat yirmi bir yirmi iki Şiirleri adlı eseri ise günlük şeklinde düzenlenmiştir. Bu da doğru. Aşağıdaki eserlerden hangisi, daha doğrusu aşağıdakilerden hangisi bu parçaya geçen eserlerden birinin yazarı değildir diyor. Bakalım. Anı bir kimsenin başından geçen ya da yaşadığı dönem tanık olduğu olayları ve durumları konu edindiği yazı türüdür. Biliyoruz. Geç. Türk Edebiyatı anı türünün ilk örneği Babür İmparatoru Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eserdir. K P S S'de sorulmuş biliyoruz. Geç. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı, Cumhuriyet dönemi edebi tür çeşitliliği yönüyle oldukça zengin bir dönemdir. Bu dönemde anı türünde de birçok eser verilmiştir. Tamam, salata yapma, soruya gel. Hemen hemen her sanatçı anılarını yazmıştır. Tamam. Bu eserler arasında Zoraki Diplomat, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Geç. Üç Nesil, Üç Hayat, Üç Nesil, Üç Hayat, Refik Halit Karay'ın. Geç. Mor Salkımlı Ev, Halide Edip Adıvar'ın. Geç.
Devam ediyorum. Ee, burada hangi renk kaldı? Mavi kaldı. Ha. Ee, bizim yokuş, bizim yokuş kimin arkadaşlar? Bizim yokuş Yusuf Ziya Ortaç'ın. Hemen onu da işaretledik, geç. Halil Badıvar'ı da işaretlemiştik. E, kim kaldı geriye? E, Falih Rıfkı Atay kaldı. E, bu ne? Yılanlı Kuyu'dan Necip Fazıl Kısakürek'in eseri. Kusura bakma diyoruz ve cevabımız Falih Rıfkı Atay diyoruz. Çankaya olsaydı eyvallah ama öyle bir şey yazmıyor. O yüzden geçtik. Geldik buraya. Bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Modern anlamda deneme türünde ürün veren ilk yazar olarak kabul edilmektedir. Vay. Batı Edebiyatı'nın önde gelen yapıtlarını Türkçe'ye kazandırılmasını öncülük ederek Yunan, Latin, Rus ve Fransız klasiklerinden çeviri yapmıştır. Türk Edebiyatı'nda izlenimci eleştiri türünün önde gelen ismi. Türkçenin özleşmesi deyince hop Nurullah Ataç. Ee, arınması için mücadele etmiş. Bu yolda yazdığı bazı yazılarda hiçbir yabancı sözcük kullanmadığı olmuştur. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç, Karalama Defteri Nurullah Ataç, Devrik cümleyi yazmamışlar. Onu da yazsa, yazsalardı o da yine Nurullah Ataç'a yönlendirdi bizi. O yüzden cevabımız D seçeneği. Diğerleri de denemeci. Allah var, yalan söylemeyelim. Onlar da denemeci ama Nurullah Ataç en popüler denemecimiz. Geldik buraya. Aşağıdakilerden hangisi bir bilgi yanlışı vardır diyor. Masalcı Baba olarak anılan Eflatun Cem Güney, Açıl Sofram Açıl ve Dede Korkut Masalları adlı eserleri iki kez Dünya Çocuk Edebiyatı Onur Belgesi almıştır. Doğru, çıktı sınavda. Düşünce adamı kimliği hümanist düşünüşün yerleşmesine çalışan Sabahattin Eyüboğlu, Mavi Anadoluculuk anlayışının temsilcileri arasında yer almaktadır. Doğru, bu da önemli. Doğu Batı medeniyetlerinin kültürel birikimlerine yoğunlaşan Cemil Meriç, Bu Ülke adlı eserinde aydın ve halkı birbirinden ayıran engelleri değerlendirdiği denemelerini toplamıştır. Bu da doğru. Suud Kemal Yetkin, sanat, estetik ve sanat felsefesi konuları hakkında yazdığı kimi denemelerini Günlerin Götürdüğü adlı eserinde bir araya getirmiştir. Cevdet Kudret Solok, Eşref Saat diyor. Aa, Eşref Saat Şevket Rado'nun eseridir. Dolayısıyla burada hata yapılmış. Buraya Şevket Rado yazıyorum. Hatta sohbetleriyle tanınıyordu. O yüzden burada E seçeneğinde hata yapılmış. Suud Kemal Yetkin Günlerin Götürdüğünü yazıyor. Bu doğru arkadaşlar. E, günlerin getirdiğini kim yazmıştı? Duyuyorum sizi. Evet, Nurullah Ataç yazmış. Tebrik ediyorum. Geldik buraya. Aa, ödüllü soruya gelmişiz. Harikayız. Ödüllü sorumuzdan daha büyük ödül nedir arkadaşlar? ÖSYM sorularını çözmek. Ve yine edebiyattaki soruları bitirmek. Ee, hemen e, bu soruyu da yapalım. Eşref Saat adlı eserin türü nedir? Sohbettir arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Tonguç Kampüs'ten herkese selamlar, merhabalar. Öğrencilerim, biz yine soru çözümüyle karşınızdayız. Soru çözümünün konu başlığı neydi? Yani biz bu hafta ne çalıştık programı hatırlayınız lütfen. Çevre sorunları ile ilgili ise bilgiler verdik. Ve çevre sorunlarının o alt başlıkları kirlilik türlerinden tutun, küresel çevre sorunlarına. Onun dışında öğrencilerin başlık olarak ne vardı diyorum geri dönüşümden küresel çevre sorunları ya da bazı enerji kaynaklarının potansiyelleri gibi böyle dip notlar bıraktık sizlere. Peki öğrencilerim, o altyapıyı edindik. Bugün işte o soruları çözeceğiz. Ama onun öncesinde hep söylüyorum, denemeler çözülüyor mu? Bu aralar Yani bizimle beraber çalışmadığın anlarda kendi planını ya da gri koç destekli o planı yapıp bizim bu denemeleri bitirdim mi? Yani A Y T başlığı olarak sosyometre ya da esometreyi size çözün dedim. Çünkü önemli konu başlıkları içeriyor, önemli kazanımlar içeriyor ve mutlaka gelişiminize katkı sağlayacak video çözüm vardı ve bir şey daha söylüyorum. Video çözümü dışında da yine istersen ben buradayım yazman yeterliydi demiştim. Haftanın soru çözümleri, öğrencilerim çevreyle ilgili. E bakalım sorular nasıl gelmiş? Şöyle ilk soru, hep söylüyorum, amacım burada yüz tane soru çözmek değil. Az soruyla bir soru tarzının mantığını öğretebilmek. Mesela bu soru tarzı ne istiyor? Bir giriş cümlesi görüyorum. Özellikle fabrikalar ve motorlu taşıtların atmosfere saldığı ve içerisinde sülfür, azot bulunan bileşiklerle oluşan asit yağmurları beşeri faaliyetlerin etkisiyle oluşur. Meğer neyle ilgili bir soru soracakmış? Asit yağmurlarıyla. Buna göre haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisinde asit yağışları daha fazla? Giriş neydi? Bana fabrika bul, bana motorlu taşıtların çok olduğu, yani gelişmiş ülke ve nüfusun çok olduğu yerler söyle diyor. E peki benim o zaman gelişmiş yerler mi düşünmem lazım? E, muhtemelen. E bakalım gerçekten böyle gelişmiş yerler var mı? Fabrikaların çok olduğu, insanların araç satın alabileceği ülkelerin çok olduğu yerler. Öğrencilerin bakalım bir, A B D Kaliforniya kıyıları. Ya diyorsun bu A B D Kaliforniya kıyılarında böyle şeyler olabilir mi? Yani fabrikalar ve motorlu taşıtların olduğu bir yer mi? Ya diyorsun Amerika'da hayat biraz daha özellikle bu sanayileşme adına biraz daha doğu tarafında. Batı hani çok kötü değil ama daha iyi örnekler var. Bir dursun. Peki diyorum şöyle daha iyi bir renk seçimi yapmalıyım sanki. iki. Hocam iki neresi? Norveç, İsveç, Finlandiya bir ülkenin kuzey tarafları. Çok insanların yaşamadığı, muhtemelen çok fabrikaların da bulunmadığı, muhtemelen insan olmadığı için motorlu taşıtların daha az olduğu bir yer. Eledim gittim. Üç, bak şöyle yaklaşıyorum. Üç. Ya burası Libya'nın güney tarafları. Ya diyorsun burada çöl alanı var. Sahra çölü vardı. İnsanlar çok yaşamıyordur. O zaman motorlu taşıt ya da fabrikalar çok aramıyordur. Çünkü fabrika kurabilecek gücü bile olsa insan olmayan bir yere neden kurayım ki? Biraz daha insan hani kitlesinin, şehirleşmenin olduğu yerin etrafına kurarım. Peki dört numara kim? Çin'in doğusu. Öğrenme orası önemli bir yer. Şangay'ın olduğu yer. Beijing'in olduğu yerler oralar. Yani Çin'in en gelişmiş yerleri. E Çin demek kalabalıklık demek. Çin demek fabrika demek. Sanki aradığım cevabı buldum. Kesinlikle Denizli dostlar. Tekrar söylüyorum, şu Kaliforniya şurada olsaydı A B D'ye ait tarama belki güçlü bir çeldirici olurdu.
Ama öğrencilerim A B D'nin batısı ile Çin'i kıyaslasan sanki Çin'in doğusu biraz nüfuslanmanın ya da o fabrika ve kirlilik düzeyinin oluşacağı yerler. Yani bu sülfürü, azotu kim daha çok havaya bırakacaktır? Kesinlikle Çin demek daha doğru olur. Hocam neden beş değil? Bir de onu tamamlayalım. Avustralya ülkesinin ortası bası çöldü. E o zaman burada bir çöl alanı söz konusu. O yüzden çöllerde insan yaşamaz ki motorlu taşıtlar ya da fabrikalar çok olsun. Demek ki o çıkarım, o yargı bu şekilde yapılacak. Peki öğrencilerim, ikinci soru hazırsanız. Ne istiyor? Ben hep böyle ne istiyoru? Önce soruyu anlamam lazım ki çözebileyim. E diyor ki dünya nüfusundaki hızlı artış, çevrenin bilinçsiz kullanımı, artan sanayi atıkları su kirliliğini arttırdı. Eyvallah, anladım. Bana kirlilik türlerinden su kirliliği ilgili bir dünya sorusu hazırlamış. Yukarıdaki haritada numaralarla gösterilen akarsuların hangisinde su kirliliğinin diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenebilir? Su neden kirleniyor? Sanayi atığı, çevreyi bilinçsiz kullanma ya da hızlı nüfus artışı. O zaman benim böyle kalabalıklığın, sanayileşmede olan yerler, yani çok insanın olmadığı yerler düşünmemeliyim. O zaman öğrencilerim kim? Bir numara Alaska. Ya diyorsun nüfuslanma çok yok. O zaman böyle abartılı fabrikalar yoğun kurulmamıştır orada. Sanki eledim gitti. İki numara ya diyorsun burası Amazon havzası, Amazon ormanları. Burada yerli kabileler daha çok yaşıyor. O zaman böyle çok tahribat anlamında çok örnekler göremezsiniz. Ya da daha az. Üç, Kongo havzası. Yine Kongo Nehri, Kongo ormanların olduğu yer. Sanki biraz daha kirlilik daha az. Ya dört numara. Ya diyorsun Rusya'nın o kuzey taraflarında yaşam daha az, o Sibirya taraflarında. Yine böyle nüfuslanmanın, fabrikalaşmanın az olduğu bir yer. Eledim. Hocam beş kim? beş öğrencilerim senin çok iyi bildiğin bir akarsu. Buralar Hindistan tarafları. E haliyle burası Ganj. E haliyle diyorsun bu Ganj Hindistan, kalabalık, fabrika çok. E, maalesef gelişmekte olan ülke olduğu için yasal tedbirler çok iyi değil. O zaman tahribatlar söz konusu, su kirliliğini artırma söz konusu. Kesinlikle gözüm bunu arasın. O zaman ben de beş demek istiyorum. Çünkü Hindistan varken diğerlerine gidilmez gibi geldi bana. Yani işin özü, işin pratiğine böyle yaklaşman gerekiyordu. üç mü oldu? Aşağıdaki santrallerden hangisinin çevre üzerindeki olumsuz etkisi diğerlerine göre daha fazladır? Bak konu biliyoruz artık. Konu bilince bir şeyler rahatlayacaksın. Çevre üzerinde olumsuz etkisi daha çoksa demek ki bu havayı ya da ekosistemi daha çok etkileyecek. Kim bu? Ben gördüm. Öğrencilerim kesinlikle termik. Neden? E çünkü termik santraller fosil yakıtlarla çalışıyordu. E fosil yakıt neydi? Hocam taş kömürü, lignit kömürü, petrol, doğalgaz. E bunlar havayı kirletiyor, havaya karbondioksit veriyor ve o da bir çevre sorunu olarak, hava kirliliği olarak ya da küresel iklim değişimi olarak karşımıza çıkıyordu.
Ama diğerlerinin hatırlarsanız çevre üzerinde bir olumsuz etkisi yok değildi. Ama termik santral varken diğerlerine gidilmez. Diğerleri daha minimize düzeyde kalıyor. Daha alt düzeyde kalıyor. Peki öğrencilerim, bazı ülkeler diyor konutların ve seraların ısıtılmasında jeotermal enerji kaynağını kullanıyor. Jeotermal enerji neydi? Kırık hatların olduğu yerde ya da T Y T diliyle levha sınırlarının bulunduğu yerlerde yerin altından çıkan sıcak su kaynağı ya da yine T Y T tabiriyle fay kaynağı. O zaman asıl soru şu. Fay kaynağı nerede daha çok diyor. Azı soracak ya da çoğu soracak. Burada çoğu sormuş. Hocam fay kaynağı nerede olur? Levha sınırlarının olduğu yerde. Levha sınırları neredeydi? Amerika'nın, Amerika kıtalarının batı kıyılarında. Atlas Okyanusu'nun orta kesimi İzlanda dahil. Bak gördün mü? Bak aldım, gördüm. Afrika'nın şu doğu kıyıları. Bakıyorum neredeydi? Şöyle İtalya'nın olduğu yerler. Alp Himalaya deprem kuşağı ya da Alp Himalaya kıvrım dağ kuşağının bulunduğu saha. Ve Asya'nın şu doğu kıyıları Yeni Zelanda'ya kadar gel demiştik. Biz size böyle öğrettik levha sınırlarını. Yani yer kabuğunun zayıf yerleri, yani çatlak yerleri. E peki öğrencim kim boyandı işte, gördün mü? Kim boyandı? İzlanda. O zaman İzlanda'nın olduğu ikinci öncül benim cevabım olmalı. Evet. Ki Instagram'da da bazen görüyorsun böyle jacuzzi'li adam sıcak suyu otellerde böyle jacuzzi içinde ve kışın sonunda giriyor. Ya diyorsun nasıl bir ortam burası? Yani ciddi anlamda hani böyle o sıcak suyun içinde olmayı hayal ediyorsun. Kar topu oynuyorsun ama sıcak suyun içindesin böyle. Peki aynı zamanda konut ya da seralarda da o sıcak sular kullanılıyor mu? Evet, ki bizim ülkede yapıyor. Bizim ülkede de yeri geliyor Ankara'da, Manisa'da, Afyon'da konut ısıtmasında, seraların ısıtılmasında jeotermal enerjinin yani fay kaynağının kullanıldığını çok iyi biliyoruz. Bu da bir genel kültür olarak benden size gelsin dedim. E peki öğrencilerim, ilerliyorum. Kaç oldu? Sona doğru mu gidiyorum herhalde? Son sorum. O zaman o son soruyla güzel final yapalım. Farklı bir soruymuş. Farklı derken görsel verdim genelde. E burada öncül vermişim. bir, iki, üç, dört. Roma rakamıyla dört tane öncül verilmiş. Yukarıda verilen yörelerin diyor hangisinde güneş enerjisinden yararlanma olanı diğerlerinden daha fazla. Güneş enerjisi olmalı. Güneş çıkmalı. Gökyüzü açık, mavi olmalı. Şimdi T Y T bilgini hatırlasana. Yükselen hava coğrafyada yağış getirir. Hava genelde böyle yerlerde kapalıdır. O zaman ekvatoral iklim ya da ılıman okyanus ikliminin olduğu yerler buna çok iyi bir örnektir. Endonezya nerede?
Ekvatorda ve ekvatoral iklim yaşıyor. İngiltere nerede? Hocam Batı Avrupa'da ve ılıman okyanus iklimi diye bir iklim yaşıyor. Mısır nerede? Akdeniz iklimi ve çöl iklimi yaşayan orta kuşakta Akdeniz'e kıyısı olan bir ülke. Avustralya nerede? Güney Yarımküre orta kuşakta Akdeniz iklimi, ılıman karasal çöl gibi biraz böyle güneşli günler görülebilecek iklimleri olan bir ülke. O zaman Endonezya, İngiltere burada iyi örnek mi? Evet. Neden iyi örnek? Her mevsim yağış alıyorlar. Her mevsim yağış almak demek ne demek? Yılın önemli bir kısmı hava kapalı, bulutlu demek. O zaman bulutluluğun çok olması güneş enerjisi için olumsuz bir etken midir? Neden olmasın? Peki soru benden ne istemişti? Güneş enerjisi olana daha fazla. Çünkü bazen böyle dikkatsizlik yapıp tam tersini işaretliyorum. Beni o anlamda uyarın. Herhalde böyle şu ana kadar videolarda bir kere böyle bir hata yaptığımı hatırlıyorum. Peki daha fazlayı soruyor. Güneş enerjisinden yararlanma imkanım daha iyi olsun. O zaman bir iki eledim. üç dört benim cevabım. üç dört hangi seçenekte? Kesinlikle Edirne seçeneği. Olay budur. Yani yaklaşmayı bilirsen diyorum her soruyu çözer, çözersin ama bizim dersin de bir özelliği var. Geçmiş derslere hakim olmalısın. Gördün mü? T Y T bilgimi kullandım. A Y T değil. Yani T Y T A Y T'nin destekçisi. O yüzden T Y T'yi bilmeyen bir adam A Y T'de zorlanır. O yüzden söylüyorum o bütünselliği bu Nisan ayında tekrar yaparak sağla istiyorum. Öğrencilerim yine bir soru çözümü ve yine ben ve yine böyle çok konuşup size destek sağlamaya çalıştık. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar sizlere.